Ya ne demek? Aha da şu kadarcık kuddüğün elinden tutup bir sahip çıkamadınız mı?
Ya çıkamadık işte ağam. Ha o gün dün ele avuca sığdığı mı vardır ya? Çocuk gibi ne görse istedi. En son neydi abla o tutturdu? Aman pamuk helva dedi. Gidiş o gidiş.
Peki iyice arayıp soruşturdunuz mu? Ne oldu? Bir şeyler yaptınız mı? Aradınız mı?
Aradık abim aradık. Her yere baktık ama yok. Anons bile yaptırdık. Parkın dışına çıktı Zahar.
He, kiminin dışarıda bir kebapçı olsun, bir tatlıcı olsun neyin görüp dalmıştık ya.
İyi. Ayşe Hanım kendini dışarı attıysa artık tutabilene aşk olsun.
Ya biz bu koskoca şehirde nasıl bulacağız şu kadarcık kuddüğü?
Önce gidebileceği yerlere bakak baba.
Doğru deyin lan. Doğru deyin. Zincirinden kopmuş bir Ayşe'nin yani Kuddü'nün gidebileceği iki yer vardır biliyor musun? Bir lokanta, iki pavyon. Dünürüm biz seninle istersen gidip pavyonlara bakalım.
Ya durun ne münasebet siz. En iyisi karakollara gidin.
Ya dünürüm Camilla haklı. Ee, karakola gidersek daha fazla faydam dokunabilir. Bakarsın bakanlığı falan aramam gerekebilir.
Tabii tabii biz senin çok iyi biliyoruz aramalarını. Maşallah maşallah. Bugüne kadar bize çok faydası dokunuyor.
Gelindir ağam ben sana bir şey söyleyeyim bak. Şu Şirin var ya şu Şirin. Teşkilattan biriyle evlendir. Vallahi bir emniyet amiri falan bir tanıdığımız olsun ya. <laughs> Ne güzel karakoldan çıktığınız yok vallahi. <laughs>
Ne diyorsun sen ya? Ya <laughs> ne diyorsun sen? Allah'a şükür hepimizin teşkilatta tanıdığı var, içinde de.
Tabii tabii özellikle halo senin teşkilatta çok tanıdığın vardır çünkü bir kaçak olduğun için teşkilatla bayağı içli dışlısın. <laughs>
Ya nereye gitti acaba ya? İnşallah çok geçmeden ortaya çıkar.
Bak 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 laflara bak laflara. Her şey benim başımın altından çıktı demeyi de. Kız senin yüzünden geldik ya buralara. Ay, ay gitti gül gibi kumamız gitti.
He.
Gül gibi kumalarını kaybetmişler.
Anacığım, lütfen başlamayın.
Asiye, bak üç tane kadın bir olup şu kadarcık kuduyu kaybettiniz. Bir de üstüne şimdi suçun bastırmaya mı çalışıyorsun?
Boş ver babacığım, boş ver. Zaten başımıza ne gelse annelerim benden bilecekler.
Bak, tamam tamam bırakın, bırakın. Bu meseleyi sonra oturup konuşuruz. Anlaşıldı mı? Şimdi biz dünürümün dediğini yapak, gidip karakollara bakak. Kaan, sen de kardeşlerini topla, doğru pavyonlara.
E ben de kalkayım o zaman lokantalara baktırayım.
Aa çok güzel dedin dayıcım ha. Sen Antalya'da ne kadar iyi kebapçı, dürümcü, dönerci varsa hepsine bak. İlla oralardan bir yerden çıkar o.
Tamam tamam yeğenim merak etme. Şimdi eşe dosta da haber salarık. Dört koldan kıllı kanayı buraya getirdik. E merak etmeyin haydi.
De haydi iş başına.
Haydi.
De haydi.
Hadi.
Çabuk çabuk çabuk.
Haydi. Haydi oğlum.
Karı kayboldu.
Salak Ayşe. Salak Ayşe gittin bütün paranı bu geceliğe verdin. Ben o kadar parayla bir porsiyon Adana yedim. Bir de kaymaklı ekmek kadayıfı gömerdim üstüne. Ne yapacağım ben ya? Öleceğim açımdan, öleceğim. Ne yapacağım ben? <laughs> Möteber abla, Aziye, Türkmen abla neredesiniz? Kardeşim selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Ben kayboldum da bir otel arıyorum. Sen biliyor musun acaba?
Hangi otel ararsın bacım?
Hangi otel? He, onu ben de bilmiyorum tam olarak da ama bak böyle çok lüks bir oteldi. Kocaman bir havuzu vardı. Yeme içme beleş. Bir de şey, açlık büfesi vardı, bildin mi?
Bacım burası Antalya ya. Burada her yer lüks otelle dolu ki.
He, sen bana birkaçının adını versen ben gidip baksam olur mu?
Ya bacım sen görmüyor musun? Ben burada dileniyorum ya. Ne işim olur benim lüks otelle? Hadi git başkasına sor.
A, a, açım.
Açım aç.
Ha. Demek açsın sen ha?
He bacım çok açım. Açım ben. Açım.
Alıyorum.
<laughs> Bacım sen şimdi niye dükkanın önünü kapattın ki? Git başka yerde dilen ya.
Allah Allah, ne zararım var benim sana? Burada kendim kendim dileniyorum işte.
Allah ne muradınız varsa versin. Allah sizi çoluğunuza çocuğunuza bağışlasın. Allah tuttuğunuzu altın etsin.
Allah sofranızdan sucuğu bastırmayı eksik etmesin efendim. Allah razı olsun abim. Ocağınızda kelleler, şırdalar tutsun her daim, kurban olurum. Allah razı olsun abim. Adanalar, Urfalar, Beytiler sofranızdan eksik olmasın. Kadayıflar, baklavalar içinde yüzsün. Sularınızdan hiçbir eksik olmasın güzel abim. Allah razı olsun. Allah hiçbirinizi açlıkla sınamasın. Aç yatırmasın sizi abim.
Gördün mü? Geldin işimi baltaladın ya.
Ne var? Ne var? Herkes kendi rızkını yer dilenci kardeşim. Açım yavaş. Ne var şurada iki ekmek parası kazansam?
Ya sen öyle desene. Ben sana değil iki ekmek parası, on ekmek parası veririm. Yeter ki git.
He. He.
Allah senden razı olsun abim. Allah ne muradın varsa versin abim. Allah tuttuğunu altın etsin güzel abim.
Allah için git.
Tamam.
Allah'a şükür ya.
Oh.
Oh.
Silme be, bize ne?
Ha. Ne oldu benim oğullarım? Bulabildiniz mi?
Yok benim babam. Yani bütün pavyonlara, bütün kasinolara baktık. Ee, daha düşmemiş.
Ya ben buna sevinsem mi, üzülsem mi bilemedim ki ne.
Ama siz yanlış yapmışsınız ya. E, on ikiden sonra bakılır bu tür yerlere.
Ah be Ayşe, ah. Neredesin benim gündük karım?
Ya biz şimdi böyle eli kol bağlı mı bekleyeceğiz?
E baba siz ne yaptınız? Karakoldan bir şey çıkmadı mı?
Ne yapak benim oğlum? yirmi dört saat geçmeden hiçbir işlem yapamıyorlarmış ki ne?
Ya yirmi dört saat içinde Ayşe Hanım Antalya'da yirmi dört tur atar vallahi.
Doğru değil lan.
Anam! Yoksa benim gündükçümü kaçırdılar mı ne?
Abo!
He?
<laughs> Kim ne yapsın sizi güttüğü be? <laughs>
Kamil'le yenge ayıp oluyor ama ha. Burada anamın hayatı söz konusu.
Çok da fifi lan.
Ne?
Ya, tamam
abi, abi.
Tamam arkadaşlar, tamam bir sakin olun ya. Zaten şu ana kadar başına kötü bir şey gelmiş olsa bize haberi gelirdi.
Abi Ayşe, oh, oh. Ya bir şey de burnundan getirme ya. Oh.
Yapacağız bir şey, dur bakalım.
Evet.
Kartal.
Allah'ım sen beni aileme kavuştur ya Rabbim. Kurban olam. Bir yol göster bana, ne yapacağım ben?
Biraz üşüdük.
Dondum ya öyle.
Anam, bir işaret olabilir. Belki beni otele götürürler. Selamun aleyküm bacılar. Şey, ben size bir şey soracaktım.
Görmüyor musun? İş üstündeyiz. Seninle uğraşamayız ya.
Ha, kusura bakmayın, düşünemedim. Ee, ayıptır sorması, bu iş ne, ne işi?
Kız bu gerçekten salak mı yoksa bize mi fake atıyor?
Yok kız, tipine baksana, orijinal salak bu. <laughs> Sen şimdi bize ne iş yaptığımızı mı soruyorsun?
Ha, iyi kazanıyorsanız ben de yapacağım. Çok paraya ihtiyacım var, biliyorsunuz mu?
Halkla ilişkiler kız, böyle halkla yakından samimi ilişkiler.
Anam benim en iyi yaptığım şey, benim halkla ilişkilerim çok iyidir. Herkesle hemencecik anlaşırım, kaynaşırım.
Baksan bastı bacağı, boyuna bakmadan ne laflar ediyor. Kız senin her tarafın halkla ilişkiler olsa ne olur? Anacığım, sen bizim işler için fazla ufaksın.
Niye öyle diyorsun abla? Benim boyum kadar, bir de yerin altında var.
Bodur tavuk erdem piliç diyorsun yani. <laughs>
<laughs> Yani ne dediğinizi tam olarak anlamadım ama evet öyle diyebiliriz. <laughs>
Ya komiserim, kadınlar orada duruyor işte. Biliyoruz da ne olduğunu. Niye gidip almıyoruz?
Şu kısa boylu olan var ya.
Evet.
Onun uzaklaşmasını bekliyorum.
Ee, sevdiniz mi beni? İşe alıyorsunuz mu?
Şurada gördüğün arabanın içindekilerle anlaş. Bakarız.
Ne anlaşacağım?
Ya sen git, gerisi gelir zaten. <laughs>
Tamam. Ben gideyim.
Komiserim, bize doğru koşarak geliyor vallahi. Demek o da bu yolun yolcusuymuş. Yazık.
Şimdi anlarız.
Yok, <laughs> gerçekten gidiyor.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam. Kime baktın?
Size.
Sen de çalışıyor musun?
He, o karılarla çalışıyorum.
Kesin çalışıyorsun yani.
Herkesi çalışıyorum. Demin karar verdim. Dilencilikten olmuyor. Daha fazla kazanmam lazım.
O da doğru ya. Peki geceliğin kaç para?
otuz beşe ne dersin tatlı şey?
Yok artık.
Var artık.
Olamaz.
Oldu bile. otuz beş lira.
Çok iyi değil mi ya komiserim?
Hakikaten çok ucuz değil mi ya?
Yok değil. Ederi o kadar. Daha fazlaydı da ben indirdim. De, size gecelik mi lazım?
Bilemedik şimdi. Sonra karar versek.
Ha, siz benim öyle ufak tefek durduğuma bakmayın. Bir bu kadar da yerin altında var. Ben çok kullanışlı bir insanımdır. Her işinize yararım.
Her işimize yararsın. Çok da açık sözlüsün be.
Maşallah.
İyi madem bu kadar istiyorsun. Atla o zaman.
Atlayayım mı nereye?
Arabaya, otele götüreceğiz seni.
Siz benim otelimi biliyorsunuz mu?
Yo bilmiyoruz ama yolda öğreneceğiz artık. Hadi atla.
Hadi gidelim. Hadi gidelim.
Kimden abi?
Hadi gidelim. Hadi gidelim. Hadi gidelim. Kolay gelsin karılar. <laughs>
Yok artık, ben şok. Ben bu kadarını beklemiyordum.
Evet. Saat on ikiyi geçti. An itibariyle Güttük artık kötü yola düşmüştür ya da eli kulağında düşecektir.
Ya tövbe. Yarabbim ya.
Sen ne yapmaya çalışıyorsun? Sen bizim yüreğimize mi indirmeye çalışıyorsun? Senin amacın ne ya?
Yok canım, ben gerçekleri söylüyorum be. Hatta şu anda biri Güttük'ü alıp götürmüş bile olabilir.
Ay hadi inşallah.
Kız ay, sen ne diyorsun Allah aşkına ya?
Ya ne diyeceğim ablacığım? Sonuçta kader yani, insanın ha burasına ne yazıldıysa odur yani.
Ben Ayşe'ye neye güveniyorum. En geç sabaha kadar bulacağız onu.
He, vallahi bak saklandığı delikten çıkacak ha. Yine böyle biz eski günlerdeki gibi kavga neyin edeceğiz? Orası ben onun böyle kafasına bir tane indirip duvara böyle sümük gibi yine yapıştıracağım ki de.
Ah anam ah! Keşke burada olaydı da ağzından burnundan gelene kadar yiyeydi.
Ayşe anam bir bulunsun. Yemin ediyorum bir kazan şırdan ısmarlayacağım.
Aa niye?
Gözü başka bir şeye kaymasın diye aşkım.
<laughs> İyi fikir.
Ah be Kutlukçum ya. Şu girdiğin delikten bir çıksan artık diyorum ya.
Geldim.
Ne oldu Türkmen, haber var mı? Aa, şunlara bak şunlara, reziller be. Anaları kaybolmuş dana gibi uyuyorlar. Kalkın be, tatile geldik buraya haydi. Kelindirağıma bak, kalan karılara sarılmış bu da.
Allah Allah, ne olacak Allah aşkına hayatım? Yani rezillik falan ne olacak? Belli ki sabaha kadar oturmuşlar, beklemişler, merak etmişler. Yorgun düşüp sızmışlar. Yazık ama ya. Allah.
Çok da hafifi.
Kalender Bey. Kalender Bey.
Dünürüm. Allah.
Açıldı.
Ne oldu? Geldi mi? Geldi mi o eşek sıpası? Ay!
Yok be, gelen giden çökerttiniz koltuğu.
Ah be Ayşe, ah be Ayşe, nerelere gittin ya? Dimyat'a pirince giderken evdeki bulgurdan oldum ya. Hep benim yüzümden, hepsi benim yüzümden.
Gökhan'ın baban ne diyor ben hiçbir şey anlamadım ha.
Vallahi ben de anlamadım. Baba seninle ne alakası var?
Anamın kaybolacağı varmış.
Öyle oğlum lan. Hepsi benim yüzümden işte, benim yüzümden.
Ya ağam sen niye kendine suç buluyorsun ki? Ha kabahatin kimde olduğu bellidir. Kabahatli aramaya lazım gerek yok.
Asiye, Asiye yapma. Bak şimdi göstereceğim sana kabahatin ne olduğunu ama bak yapma, yapma, yapma. Hepsi benim yüzümden.
Bak annen yine benden bahsediyor.
Takılma aşkım ya. Görmedim, babam ağzının payını verdi.
Dün gece Antalya genelinde yapılan güvenlik uygulamalarında biri Türk, on iki yabancı uyruklu kadın, yirmi beş Türk vatandaşı
Dünürüm, hadi biz gidip inelim bakalım karakola. Gel.
Bir daha mı?
Hadi gel beraber.
erkek huzur operasyonu kapsamında gözaltına alındı.
Siz bekleyin. Sen çok oturmayın bunda, çok.
Huzur operasyonlarının dün geceki adresi Antalya oldu.
Ya hadi.
Pek çok adrese yapılan baskınlarda toplam otuz yedi kişi gözaltına alındı.
Ayşe anne! Oh, Papito babacığım bakın televizyona!
Siz neden yüzünüzü gizlemiyorsunuz?
Utanılacak bir şey yapmadım ki. Kocamı arıyorum ben.
Kocamı arıyorsunuz?
Evet, kocamı arıyorum ve hala bulamadım. Kocamı istiyorum ben. Kocamı bulun bana. Kocacığım neredesin? Ağam neredesin? Kalender ağam gel beni al. Kalender ağam.
Adımı vermeyeydi iyiydi.
Kalender ağam gel beni al. Kalender ağam.
Ayşe! Benim komiserim Allah'ıma, kitabıma, dinime, imanıma Ayşe benim karımdır.
Burada böyle yazmıyor. Ayşe Maksut, medeni hali bekar. Kalender Bozok, medeni hali bekar.
Evet, niye yine? Çünkü bir fırsatını bulup da gidip resmi nikah kıydıramadık. Ama diyeyim size bakın yirmi beş yıldır Ayşe benim imam nikahlı karım. Aha bu eşek sıpası da bizim oğlumuz. Yani beraber yaptık ya, ben yaptım yani.
Ba- bakın baba adı Kalender, ana adı Ayşe.
Ha bakın işte.
yirmi beş yıldır evlisin. Boyundan büyük oğlum var. Resmi nikah yaptırmaya fırsat bulamadın. Öyle mi?
Ya hangi birine kıyayım ben resmi nikahı?
Ne dedin?
Hangi birine dedim?
Ben ne dedim? Dünürüm.
Efendim, komiser beyciğim, ben size şu durumu şöyle izah edeyim. Şimdi Ayşe Hanım dünden beri kayıp efendim. Yani dünürüm de ah Ayşe Hanım, Ayşe Hanım nerede? Ah ah böyle aranıyordu. Biz kalktık buraya geldik zaten. Biz dün de geldik buraya. E, fakat efendim sizle görüşmek e, o, denk düşmedi. Çünkü zaten <laughs> gerek kalmadı. Çünkü kayıp olduğu süre yirmi dört saati doldurmadığı için evrak doldurmadılar efendim. Almadılar bizim kaydımızı. Ama yani biz dünden beri Ayşe Hanım'ı zaten arıyoruz.
Tamam siz ararsınız ama Türk polisi yakalar.
Değil mi efendim?
Vallahi var ya. Ellerinize sağlık var ya madalyalısınız ama ben size diyeyim. Madem ki ne yakaladınız verin de gidelim.
Nereden bileyim ben senin bu işler içinde olmadığını? Belki de bu şebekenin içindesin.
Oha! Pezevenk miyim lan ben? Allah Allah! Sen benim kim olduğumu biliyor musun? Ya sen beni tanımıyorsun ki ne? Komiser, ben var ya ben Adana'nın en köklü aşiretlerinden Bozok aşiretinin ağası Kalender Bozok'um ben, Kalender Bozok. Aa, aa.
Biz kimleri gördük burada? Ne ağalar ne beyler.
Ben, ben karımı kaybetmişim. Bütün gece fellik fellik onu aramışım. Ya benim içim yanmış. Şimdi tutmuş karımı bulmuşum. Ulan sen benim ne pezevenkliğimi bıraktın ne de benim karımın orospuluğunu. Ver kardeş, ver ver ver, ver benim karımı da biz gidek.
Vermiyorum. Kolaysa gel al.
Ulan bu...
Hem karısına nikah yaptırmıyor hem de çalıştırıyor. Bir de gelmiş burada artistlik yapıyor.
E, komiser beyciğim, bir saniye efendim ben araya gireceğim. Kusura bakmayın. Şimdi bakın, e, dünürüm dünden beri uykusuz, gergin. Lütfen siz de biraz empati kurun. Yani hakikaten zor durumda. Ondan yani ben onun adına sizden gerçekten çok özür diliyorum efendim.
Bizim burada her gün kimlerle uğraştığımızı biliyor musunuz?
Doğrudur efendim.
Muhakkak öyledir de bizim de canımız yanıyor biliyor musun komiser abi? Bak ben askerden yeni geldim. Ta Suriye'lerde, Irak'larda ülkem için, bayrağım için savaştım. Bizde böyle yanlış işler olmaz komiser abi.
Tamam tamam. Bu mesele beni aşıyor. Derdinizi yukarıda arayın.
Yukarıda. Peki efendim ben İçişleri Bakanı'nı arayayım hemen.
Yok yok. Yukarı derken o kadar değil. Bir üst kat. Müdür beye giderseniz yeterli.
Ha, bildiğimiz yukarı yani. Alın. Biz rahatsız ettik. Teşekkürler efendim. Sağ olun. İyi günler.
Bak gülüm, bu da yakında temelini atacağım plazmanın tredisi. Nasıl?
Plazma mı?
Ne yok, plaz, plaza mı?
Plaza, plaza.
Plaza.
Buyurun efendim.
Geç.
Ay korktum. Canım benim.
Benim başıma neler geldi biliyorsunuz mu? Ben sizi bir daha hiç göremeyeceğim zannettim.
Ay kutucuğum benim. Neyse canım Her şey geçti bitti. He? Bak şimdi biz seni güzelce bir hamama neyin sokacağız? Güzelce böyle bir gırklayacağız. He, tamam canım.
Ya Mötebber abla.
Canım.
Sonra gırklansam ben şu anda çok açım, bir şeyler yiyebilir miyiz?
Yiyebilirsin benim tatlım, yiyebilirsin tabii benim bir tanem. Ben seni kendi ellerimle besleyeceğim ya.
Bir daha ben hiç bırakmayın, tamam mı?
Yok yok canım ben.
Görün mü benim dünürüm? Bunların dağlarına hiç kar yağmıyor.
Ya arkalarında senin gibi daha büyük bir dağ varken kardan mı korkacaklar kalender ağa?
Doğru diyorsun, doğru diyorsun ama ben ne kadar daha dayanabileceğim onu bilmeyeyim.
Hazıra daha mı dayanır be?
Evet, e, babo, bütün kadro tamamlandığına göre kaldığımız yerden tamam yoksa devam?
Devam. Ama ve lakin bu otelin sınırlarından dışarı çıkmak yok, yoksam yok.
Hadi, hadi gidelim restorana yemek yiyelim ama biri bana yolu göstersin. Ben yeniden kaybolmak istemiyorum.
Yok anam yok, restoranda neye gitmeye gerek yok. Her şeyi biz buraya söyleyeceğiz. Daha asortik değil olacak.
Vallahi mı?
Vallahi. La Baran. De haydi kalk da bize iki bir şey söyle. Buyurun.
Hadi kalk. Hadi bayanlar sizi oyun parkına götüreyim.
Uy canım.
Ne istiyorsun abla?
Aman değil benim kebaplardan Ayşe yiyeceğim.
Karılar bir tane kırmızı gecelik aldım. O kadar güzeldi ki. Ama karakolda el koydular biliyorsunuz mu?
Aa.
Onu nasıl geri alabiliriz?
E, e de ağamıza söylerik o alır.
He, tamam.
Kız, bize de aldın mı?
Aldın değil mi?
He?
He?
Kız.
Param yoktu.
Ay, ana.
Almamış abla ya. Kız seni paralar valla. Almadım, almadım. Kız.
Nasıldı ki ne?
Kırmızı böyle gecelik böyle bu kadar. Ya askılı.
Kim o?
Oda servisi.
Ay gel. Gel paşam gel. Gel gel paşam gel.
Aa, kız Ayşe.
Anam, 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 anam. Hadi yiyek, hadi yiyek. Nasıl olsa her şey beleş, hadi.
Kız Kunde bugün senin günün. Vallahi istediğin kadar yiyebilirsin ha.
Ha, Mötebber abla.
Canım.
Yeme beleş de içme de beleş mi?
Kız sen ne içmek istiyorsun ki ne?
Şu patlayan gazozu da içecek mi?
Eyvallah kız.
Allah!
<laughs> İçelim anasını satayım. De haydi. Vallahi korktum ha. Ana ne güzel köpürdü kız.
Aman! Allah!
Ekşi bu be.
Patlayan vardı servisi. Patlayan vardı servisi. Patlayan vardı servisi.
Dur dur hele kapımı çalıyor.